Değerli izleyicilerimiz, yanımda fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocam var. Hakan hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
Teşekkürler. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Allah iyilik versin inşallah. Sevgili Hakan Özkul hocam, toplumda çok sık rastladığımız şeker hastalığı nedir?
Şeker hastalığı kısaca kandaki şekerin hep yüksek kalması, yüksekliği olan bir hastalık. Nasıl oluşuyor? Ya insülin dediğimiz bir hormon var. Pankreastan salgılanan insülin dediğimiz bir hormon var. Ya bu hormonun salgılanmasında eksiklik var. Yani pankreas insülin salgılamıyor ki genelde şekerin ileri dönemlerinde bu oluşur. Ya da insülin var vücutta ama etki etmiyor. İnsülin hormonu ne etki yapar? Kandaki şekerin hücrelere girmesini sağlar. Yani eğer insüline direnç varsa, insülin direnci bu demektir. Yani insülin var ama işe yaramıyor. Yani anahtar kapı kilidini açamıyor. İnsülin çalışmayınca, insüline karşı hücrede direnç olunca kanda şeker olsa bile hücrenin içine giremiyor. Şeker nedir? Bizim enerji kaynağımızdır. Hücrelerin enerji kaynağıdır. İşte şeker hastalığında ya insüline direnç var, insülin çalışmıyor, şeker hücreye giremiyor ya da şekerin hücreye girmesini sağlayan insülin salgılanamıyor. Sonuçta kanda şeker yüksek çıkıyor ve bu şekerin yüksekliğine bağlı vücutta pek çok sıkıntılar ortaya çıkıyor.
Neler tehlikeler mesela?
Şeker hastalığının, yani kandaki şekerin yüksek olması ya doğrudan hücrelere zarar veriyor. Yani kandaki şekerin yüksekliği ya doğrudan hücrelere zarar veriyor. Yani ya direkt olarak kalp hücresine zarar veriyor, ya damar hücrelerine zarar veriyor, ya bağışıklık hücrelerine zarar veriyor. Ama sadece zararlar işte kalp hücresine, bağışıklık hücresine, damar hücrelerine değil. Şeker hastalığı aslında kişiyi kemiren bir hastalık. Vücudun özellikle küçük ince damarlarına zarar veriyor. Anjiyopati diyoruz biz buna. Yani damar hasarı oluşturuyor. Şekerin damarlarda oluşturduğu bu hasar neticesinde böbrek mesela çok damarlı bir organdır. Oralarda hasar oluşur ve şeker hastaları uzun bir süre sonrasında böbrek yetmezliğine girer. Bugün gidin diyabet merkezlerine, diyaliz merkezlerine, oradaki insanların pek çoğunun diyalize girmesi sebebi şeker hastalığıdır. Yani şeker kalp damar, böbrek damarlarına zarar vermiş ve kişiyi kronik böbrek yetmezliğine sokmuştur. Ya da ayak damarlarına da, sadece dediğimiz gibi böbrek damarlarına değil, ayak damarlarına da zarar veriyor ve bir müddet sonra ayak damarlarındaki bozulmalar ve tıkanmalar neticesinde kangren oluşuyor ve bu kangrenden dolayı ayak kesiliyor. Bakın bu kangren, şekerin kangren oluşturduğunu ilk tıp dünyasında tarif eden kişi 50 yıl önce, 100 yıl önce değil. İbn Sina tarif etmiş. Yani şeker hastalığı ayak damarlarını, bacak damarlarını tıkar ve kangrene sebep olur diyen bir insan İbn Sina. Yani bu hastalık eskiden de bildiğimiz bir hastalık. Sadece o değil, mesela erkeklerdeki iktidarsızlık problemine de sebep oluyor. Yani o kadar çok organa zarar veriyor ki dediğimiz gibi kalp damarlarına zarar veriyor, kalp krizine kolaylık sağlıyor ve şeker hastaları çok büyük oranda %60'ın üzerinde kalp problemi dolayısıyla hayatlarını kaybediyor. Yani sadece şekerden dolayı değil, kalp problemi.
Birçok şey.
Artı beyne giden damarlara zarar veriyor ve böylece işte inme dediğimiz problem ortaya çıkıyor. Kısacası ayaklarındaki his kaybına sebep oluyor. Niye his kaybına sebep oluyor? Oradaki sinirlere sebep oluyor. Sinirlere zarar veriyor. Periferik nöropati dediğimiz, yani hem damarlara zarar veren, hem sinirlere zarar veren, hem bağışıklık hücrelerine zarar veren bir hastalıktan bahsediyoruz. Göz damarlarına zarar verip gözde retinopati dediğimiz görme kusurlarına, yani körlüğe götüren bir duruma sebep oluyor. Sadece retinaya değil, katarak problemine de sebep oluyor. Kısacası vücudun bütün hücrelerinde şeker hastalığı devam ettiği müddetçe hasar oluşuyor ve ölümcül tablolar çıkıyor. Ve bu çok yaygın bir hastalık. Türkiye'deki ortalaması %13,7 deniyor.
Çok büyük.
Oysa ki birçok insan şeker hastası olduğunu bile bilmiyor.
Bilmiyor.
Hem ya gizli şekerdir, insülin direnci vardır, şeker yüksek değildir ama aslında şekerin öncü noktasındadır insülin, ya da hiç tahlil yapmamıştır. Hiç tahlil yaptırmadığı için, hemoglobin A1C'ye baktırmadığı için, kan şekerine baktırmadığı için şeker hastası olduğunu bile bilmiyor. En tehlikeli şey bu. Siz şeker hastasınız, çok yüksek bir şekeriniz var ama siz bunun farkında bile değilsiniz.
Peki Hakan Özkul hocam, sen fitoterapistsin. Şeker hastalığında fitoterapinin yeri nedir?
Şimdi az önce ne dedik? İbn Sina işte hem iktidarsızlığa sebep olduğunu hem de kangrene sebep olduğunu söylüyor. Sadece İbn Sina değil, milattan önce 1500'lü yıllarda Mısır papirüslerinde şeker hastalığından bahsediliyor. Milattan sonra 150. yüzyıllarda Anadolu'da Antakya'da yaşayan bir hekim İbn Sina'dan daha önce şekerin kaslarda erimeye sebep olduğundan bahsetmiş. Hindistan'da insanlar şekerin ballı idrar, tatlı idrar yapılmasına sebep olduğunu tespit etmişler. Aslında şekerin latincesi de ballı idrar hastalığı. Hintliler bir insanın şeker hastalığı olduğunu oradan anlamışlar. İdrarda şeker yüksek çıkıyor çünkü vücut bu şekeri idrarla atmaya çalışıyor. Peki idrarda şeker olunca ne olur? Sinekler, karıncalar o idrara üşüşürler. Adamlar buradan tespit etmişler bu hastada şeker var diye. Hangi bitkinin işe yaradığını nasıl anlamışlar? Biz bir bitkiyi kullanalım bakalım ne oldu? Bir bitkiyi kullanmışlar. İsmini vermeyeceğim. Ben bu programlarda isim verip insanların kendi kendilerini tedavi etmesini istemiyorum. Çünkü fitoterapi Dünya Sağlık Örgütü'nün meşru kabul ettiği bir tedavi yöntemidir.
Bence de haklısınız.
Evet. Bizim Sağlık Bakanlığımızın da meşru kabul ettiği ve kanun düzenlemeleri yaptığı bir Bir tedavi yöntemidir ama kişinin
Sizin gibi kıymetli hekimlerimiz var, başvursunlar.
ancak hekimler tarafından yapılır.
Tabii.
Kişi kendi kendine öğrendiği bilgi kırıntılarıyla tedavi etmesi değildir.
Yapmayın. Yapmayın.
Hintliler işte bir bitkiyi kullanmışlar ve artık idrarda şekerin olmadığını, niye karıncalar ve sinekler artık üşüşmüyorlar o idrara. Bir bitkiyi tespit etmişler ve o bitkiye ne demişler biliyor musun? Şekeri yok eden bitki. Yani onlar şekeri yok eden bitkiyi bu şekilde tespit etmişler. İbn Sina başka başka bitkileri aynı metotla veya benzeri metotlarla tespit etmiş. Bu bilgiler işte bize fitoterapinin geleneksel bilgi birikimini temin ediyor. Ama bu da değil. Modern dünyada biz bu bildiğimiz veya daha yeni birçok bitkilerin incelemeleri yaparak şeker hastalığındaki etkinliğini biz ortaya koyduk, biliyoruz ve fitoterapide bu tıbbi bitkileri, şifalı bitkileri etkin bir şekilde kullanıyoruz. Ne faydaları oluyor peki? Yapılan araştırmalar bize mekanizma, eskiden bilmiyordu İbn Sina veya Hintliler nasıl bir mekanizmayla şekerde böyle bir fayda sağladığını bilmiyorlar. Ama biz bugün biliyoruz. Nasıl bir fayda sağlanıyor? Bir, ne dedik? Şekerin oluşmasında iki mekanizma var. İnsülin direnci, insülin salgılanma eksikliği. İşte tıbbi bitkilerin bir insülin direncini kırma. Dolayısıyla insülin işe yarayacak. İnsülin yani kapı kilit ilişkisi düzenli kurulacak. İnsülin çalışacak ve kandaki şeker hücreye girecek. Hem hücre rahat edecek, şekere kavuşmuş olacak, enerjiye kavuşmuş olacak. Hem de aşırı insülin salgılamak zorunda kalmayacak. Kim? Pankreas. Pankreas aşırı insülin salgılarsa, insülin direnci varsa pankreas aşırı insülin salgılamak zorunda kalır. Çok çalışmak zorunda kalır. Fazla insülinle beraber bu mekanizmayı çözmeye çalışır. Bir müddet sonra pankreas der ki ben iflas ediyorum. Pankreastaki beta hücreleri iflas eder ve der ki ben artık insülin üretmiyorum. Biz tıbbi bitkileri bu pankreastaki insülin salgılayan hücrelerin iyi çalışmasında, daha iyi insülin salgılamasında, bu hücrelerin o iflas etme, apoptozis dediğimiz iflas etmesini engellemede etkin olarak kullanabiliyoruz. Artı daha ilginç bir şey var. İşte bu fitoterapinin yenileyici etkisi burada devreye giriyor. Bu tıbbi bitkiler ile beraber beta hücrelerinin yeniden üretilmesi, yani insülin salgılayan hücrelerin yeniden üretilmesi, bu korkunç bir, büyük bir fayda yani tıbbi bitkilerinle bize Cenab-ı Allah'ın lütfettiği müthiş bir fayda.
Tabii ki.
Yani yeni beta hücrelerin oluşmasında da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Artı şeker hastalığının temel mekanizması olan, önemli mekanizmalarından bir tanesi olan enflamasyonu azaltmada da biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Ama en az bunlar kadar önemli başka bir husus var. Sadece şekerin düşürülmesi, pankreasın iyileştirilmesi konusu değil. Demin ne söyledik? Damarlarda, sinirlerde, böbreklerde, gözde, kalpte organ hasarları oluşuyor.
Kalp.
Amputasyona, kronik böbrek yetmezliğine vesaire gidiyor.
Tıbbi bitkileri sadece şekeri düşürmekte değil, şeker vasıtasıyla bu organlarda oluşan hasarı engellemede, oluşmuş hasarların iyileştirilmesinde de kullanıyoruz.
Önemli olan bu.
Bu korkunç kıymetli bir şey. Yani bir insanın böbreğini korumak veya böbrekte oluşan hasarların tıbbi bitkilerle tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olarak iyileştirilmesine katkı sağlamak, kalpte ve damarlardaki oluşturduğu problemlere iyileşmesine katkı sağlamak, bu çok değerli bir şey. Kimi kök hücreler vasıtasıyla tıbbi bitkiler bunu yapıyor. Kimi doğrudan hücrelere kattığı faydalar vasıtasıyla sağlıyor. Kimi zaman vücutta bazı genler var. Hücre yenilemesinde, doku yenilemesinde etkili AMPK genleri ve sirtuin geni gibi hücre yenileyici genler var. Apoptozis gibi, apoptozisi engellemek gibi hücre ölümü. Apoptozis, sağlıklı bir hücre de çalışamaz hale gelince ölür. Gücünü arttırmak lazım. Hücrelerin gücünü arttırmak binanın sağlamlaştırması gibidir. Deprem vardır ama siz binayı güçlendirirseniz deprem binayı yıkamaz. Hücrelerin bu şekilde güçlendirilmesi, hücrelerin yenilenmesi. Hücreler zarar görünce, hasarlı hücre haline gelince otofaji dediğimiz bir mekanizma ile hücre kendisini yeniler. Vücudun hücre yenileme mekanizmaları var. Biz tıbbi bitkilerle bu yenileme mekanizmalarını aktive ediyoruz. Damarları döşeyen endotel hücrelerinin kendisini yenileme, beta hücresinin kendisini yenileme, hatta beyin ve kalp hücrelerinin kendisini yenilemesinde tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Yani sadece şekerin düşürülmesi gibi semptomatik tedavi değil, iyileştirici tedaviye de tıbbi bitkilerle tamamlayıcı bir unsur olarak konsantreyiz. Bu çok kıymetli bir faaliyet bence, çok kıymetli bir etki.
Hakan Hocam, kanser, şeker.
Kanserle şeker arasında ilişki yoktur demek doğru değil. Ama çok kez insanların kanser hücresi şekerle beslenir. O halde şeker yemeyelim, kanser hücrelerini besinsiz bırakalım, kanseri durduralım. İlişkisi doğru değil. Yani siz şeker yiyerek kanser hücrelerini daha çok kanser hücresi olmasını sağlayamazsınız. Veya keserek de onların kanser hücresi olmasını engelleyemezsiniz. Niçin? Şekere vücudun da ihtiyacı var. Siz şeker hiç yemeseniz ve almasanız bile vücut şeker üretmek zorunda. Niçin peki vücut şeker üretmek zorunda? Çünkü bizim en çok şekeri kullanan organımız nedir? Evet, birçok organımız enerjide şekeri, glukozu kullanıyor. Ama bir organımız var ki o sadece şekeri kullanıyor. Yağ ve veya başka bir şeyleri değil. O beyin. Vücuttaki şekerin, kandaki şekerin 3'te 2'sini beyin kullanıyor. Yani siz şekersiz bir kan oluşturursanız aslında beynin çalışmadığı bir organ oluşturursunuz. Bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Ama özellikle şekerle kanserin ilişkisi şu. Şekeri fazla tüketmek Bir, obeziteye sebep olur. Obezite bazı kanserlerin oluşumunu kolaylaştırır. Evet, şekerle böyle bir ilişki var. Başta endometrium kanseri olmak üzere ki obezite 7 kat artırır bu kanserin oluşumunu. Yemek borusu kanseri ve bunun gibi tam 13 tane bildiğimiz kanser çeşidini obeziteyle alakası var. Yani çok şeker, obezite, obezite eşittir bazı kanserlerin artması. Artı obezite artınca hem hormon dengeleri açısından hem de bazı büyüme faktörlerinin çoğalması açısından kanserin oluşumu tetikleniyor. Bu açıdan şekerle kanserin arasındaki ilişki var. Ama özellikle ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yani kanseriz diye asla şekerli gıdaları tüketmeyeceğiz değil. Sağlıklı şekeri tüketeceğiz. Kendimizi şeker hastası yapmayacağız. Kendimizi obez yapmayacağız. Buradaki tehlike özellikle kaşektik hastalarda var. Yani adam zaten erimiş, beslenme bozukluğu var, ince çöp gibi olmuş, hiç enerji de almıyor. Şekeri, evet kaliteli şeker alacağız. Ayrıntısına girmiyorum. Şekeri kaliteli kaynaklardan alacağız ki vücudumuz beslensin. Siz eğer şeker almaz, kendinizi hiç beslemezseniz vücut yağları yakar, kasları yakar. Zaten zayıfsınız, iyice erirsiniz.
Evet.
Kanserle şeker arasında fitoterapiyi ilgilendiren şöyle bir mekanizma var. Biz, evet kanser hücreleri çok hızlı bölünen bir hücre. Bunu biliyoruz. Çok bölündüğü için de, çok çoğaldığı, çalışkan olduğu için de obur bir hücre. Her şeye çok ihtiyacı var. Sadece şekere değil. Proteine, aminosite, vitaminlere, her şeye. Yani her çeşit maddeye ihtiyacı var.
Bir insan hangi durumda fitoterapiste gider?
Bir, korunmak maksadıyla da gidebilir. Yani ben hastalıklardan korunmak maksadıyla da, tabii korunmak maksadıyla da gidebilirsiniz.
Bunu merak ediyorum. Ne olunca biz fitoterapiste?
Hastalıklarınızın tedavisi dolayısıyla da gidebilirsiniz. Hastalıktan sonraki korunma döneminde de girebilirsiniz. Tıbbi bitkilerin şeker hücresiyle ilişkisi şu. Bu çok önemli. Şeker hücresi daha çok şeker yiyebilmek için şeker kapılarını açar. Vücudunda hücrede bir değişiklikler yapar. Kandan daha çok şeker alır. Normal hücrelerden daha fazla şeker alır. Aldığı şekeri laktik aside çevirir. Bu arada enerji elde eder. Bu laktik asitle çevresine salar. Asidik bir ortam oluşturur kendi çevresinde. Bu asidik ortam kanser hücresinin çoğalmasını, yayılmasını ve bağışıklık hücrelerinden kaçmasına sebep olur. Bakın, şeker alır, laktik asit verir. Biz tıbbi bitkileri kanser hücresinin şekeri alma kapılarını kapatmada, laktik asidi dışarıya atma kapılarını kapatmada, yani kanseri beslenmesini engellemede de tıbbi bitkileri kullanıyoruz.
Anladım. Teşekkür ediyoruz fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.